Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi Ehli Beyt'e olsun. Hazreti Mehdi konusunu anlatmıştım. Farklı konularda yaparsam Allah gösterir demiştim. Konum Yemani Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı da 190'ı geçkin videoda anlatmıştım. Birçok kişi 17-18 yıldır anlatıyor. Bir yılda bitirmiştim. Yemani Aleyhisselam'ı da 13-14 yıl anlatan var. Ben de bu videoyla 6 ay çalıştım ve 6 ay sonra bu videoyla inşallah bitireceğim. Yine Cafer Sadık demiştir, 5 büyük alamet vardır, kesindir. Süfyan'ın çıkışı, Yemani Aleyhisselam'ın çıkışı, gökten elin verilmesi, nefs-i zekiyenin öldürülmesi, gökten sesleniş yani nida edilmesi. Yine İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ilk yoldaşı doğudaki Basra'dandır. Yine Hazreti Ali Aleyhisselam dedi ki 12. imamın ilki Basra'dan, sonuncusu ise Abdallar'dan, Suriye'den. Beşaratül İslam sayfa 148. Yine İmam Cafer el-Sadık Aleyhisselam 12. imamın adamlarını sayarken dedi ki ve Basra'dan Ahmet. Yine Beşaratül el-İslam sayfa 181'de. Yine İmam Mehdi Aleyhisselam'ın taraftarlar arasından çıkacak kişi Basra'dan Ahmet'tir. Yani burada Ahmet adında bir kişinin çıkacağı söylenmiştir. 313'ün ilkidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a davet edecektir. Davet eden Yemani Aleyhisselam olacaktır. O şekildedir.